Arkadaşlar kabaca kıvırcık paspasla ilgili bilgi vereceğim size. Malzemelerin genişlikleri maksimum 1 metre ve 1,20'dir arkadaşlar. Daha eni dar olanı ve geniş olanı genelde yoktur. İstisna olmadıkça. Şimdi şu gördüğünüz ürün arkadaşlar ekonomik sınıftır. Yani 2 kilo, 2,5 kilo ağırlığa denk gelir. Bu özellikle 10 milim kalınlık dediğimiz zayıf bir üründür arkadaşlar. Trafiği yoğun olan arkadaşlarımız bu ürünü almasınlar. 3 ayda ayağınızın altından kaçacaktır. Bu 2,2 kilodur. Bunun 2,4 kilogram olanı var. O da zayıftır. Trafiğiniz günlük 50 kişinin üzerinde yürüme alanı olan bir yerse, yani 50 kişiden fazla hareket varsa alacağınız ürün özellikle 16 milim dediğimiz şu malzemedir arkadaşlar. Rengine bakmayın, rengine aldanmayın. Kalınlığına bakın. Dikkatlice hareket edin. Bakın bu 16 milimdir. 4,3 kilogram ağırlık malzemedir. Kıymetli arkadaşlar. Bu işinizi görecektir. Ama şu malzeme trafiği yoğun olan arkadaşlar için 2 ayda çöptür. Paranızı çöpe atmış olursunuz. Alırken dikkat edin. Renklerimiz turkuaz protokolümüz var. Her gramajda var. 10 milim, 12 milim, 14 milim, 14 milim süper, 16 milim yine yoğun trafik dediğimiz çeşitlerde. İhtiyacınıza göre, trafiğinize göre belirleyin. Sonra malzeme ayağınızın altından kaybolacaktır arkadaşlar. Siyah rengimiz var, vişne rengimiz var. Mavi, yeşil, gri, genelde gri ve kırmızı satılır. Sarı ve turuncuyu da ekledik renklere arkadaşlar. Bunlar da var artık, alabilirsiniz. Ancak son uyarım, alırken çok dikkat etmelisiniz. Satıcıların elinde genelde bu malzeme vardır. Zayıf ürün vardır. Aldanmayın, sorarak hareket edin. Kilosunu sorun. Eğer trafiğiniz bir okul, lokanta, yani kalabalık bir alansa biz 4 kilogramlık ürün istiyoruz kardeşim deyin ki ürününüz çöp olmasın arkadaşlar. Ceyto yapı, yerimiz İstoç'tadır. Üretim Gebze'dedir. 0212 630 20 50'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Saygılar sunuyorum. Ürün kıvırcık paspas ürünüdür.